Herkese merhaba dostlar, ben Crypto Sezar. Bugün sizlerle birlikte BUNSCAKE projesini tanıtacağım. BUNSCAKE projesine açıklama kısmındaki linkten ulaşabiliyorsunuz. Ve BUNSCAKE'de %8 Cake Reverse yapıyor. Bunu incelerseniz zaten telefon uygulamaları zaten var burada. Buradan satın alabiliyorsunuz. PooCoin Chart, White Paper, Coin Market ve CoinGecko üzerinde görüntüleyebiliyorsunuz. CoinMarket ve CoinGecko üzerinde listelenmesi de gayet güzel. Bağ üzerinde de satın alınabiliyor arkadaşlar. Buradan PancakeSwap'a girdiğiniz zaman zaten görüntüleyeceksiniz. Bakiyeniz geldiği zaman BUNSCAKE'in buradan kontrakt adresini de kopyalayabilirsiniz. Buradan Manage Token, Tokens dediğim zaman burada BUNSCAKE'i zaten görüntülüyorsunuz. I understand, Import dediğiniz zaman burada mesela dönüştürme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şöyle yaptığım zaman bir tane BUSD'ye bakalım. BUSD olarak bir BUSD'nin 212 625 tane BUNSCAKE'e eşit olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Buradan kontratlarına ulaşabiliyorsunuz. BscScan üzerinde bu kontrakt adresini kopyalayarak siz de gönderebiliyorsunuz. Şu anda yanlış kontraktayız. Aynen bu kontrakt adresini görüntüleyebiliyorsunuz. Bu coin chart üzerinden grafik incelemesi, alım satımlar, burada alım satım işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz zaten direkt connect dediğiniz zaman burası üzerinden de transaction işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu 1-4 saatlikte incelediğim zaman zaten daha iyi göreceğim. Şu an top seviyeler olarak yani buralara kadar çıkmış ve çıkış fiyatının da burası olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan detay şekilde grafik incelemelerini yapabilirsiniz. Alt kısımda da transaction'ları yönetilebiliyorsunuz. BUNSCAKE'in alt kısmına girdiğim zaman CoinMarket gibi CoinGecko kısımları var. Bunları da burada CoinMarketCap üzerinde inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu anki değeri bu kadar. Bugün %8'lik düşüş yaşamış ve total supply'sini, market cap'inin volümünü buradan inceleyebiliyorsunuz. 78 milyon mu? Ben şurayı anlamadım. İşte bu kadar. Supply'si falan var. Market cap bu kadarmış. All time'da da burada zaten grafiği görüntüleyebiliyorsunuz. BUNSCAKE bu şey CoinGecko ve diğerlerinde bulunuyor. What is BUNSCAKE demiş. Buradan Türkçe'ye çevirelim. Giriş basitçe tutarak kripto para biriminizi favori parasını kazanacaksınız. Cake ne kadar uzun tutarsanız o kadar çok kazanırsınız. Yani bir staking işlemleri üzerinden dönebiliyor. Gerçek bu kadar basit. Geliştiriciler ve modlar sahip olabileceğiniz tüm soruları yanıtlamaya hazır ve benzeri gibi burada cümleler vermişler. Burada alt kısımda leveller falan kısa bir görsel var. Müthiş özelliklerinden bahsediyor. %8 kek olarak ödenen temettü demiş. Her işlemin %8'i sahiplerine temettü olarak toplanacağından da bahsetmiş. Cake PancakeSwap'ta ödenir. Otomatik kar dağıtımı var ve %5 pazarlama ekibi dağıttıklarından bahsediyorlar. BUNSCAKE belirteci hakkında bilgiler vermiş. %15 vergi alış satış. %8'i sahiplerine otomatik olarak temettü olarak ödenen kek satın almak için kullanılacağından falan bahsediyor. Bu likiditelerini yakmalarını Ve benzeri burada bilgiler de bulundurmuşlar. Yol haritaları bizim için önemli arkadaşlar. Token'in gidişat açısından yaptıkları ve yapacakları işleri burada inceleyebiliyorsunuz zaten. Burada başlangıç olarak DAO yapılmasından, web site lansmanlarından ve benzeri burada şeylerden bahsediyor. Coin Market, CoinGecko listelemeleri zaten oldu gördüğünüz gibi. Ve alt kısımda da burada orta seviye şeyler var. Lansmanları olacakmış. Kazanç falan, piyasa değerlerinin 100 milyona dolara ulaşacağını hedefliyorlarmış. Bunlar tabii gerçekleşirse iyi yerlere gelir ama videoda söylediğim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu alt kısımda zaten genelde sorulan sorular var. Telegram, Twitter, Reddit, YouTube gibi mecralar takip edebiliyorsunuz. Telegram olarak orada Telegram'ları var. 3700 üye ve 289 online üyeye sahip Telegram'ları mevcut. Alt kısımda risk bildirimleri falan var. Onları da incelerseniz ondan sonra yatırım yaparsınız. Onları inceledik. Social kısımda dashboardlarını inceledik sanki. Dashboardlarına bakalım hemen. Buradan da arkadaşlar adresinizi, MetaMask veya Wallet Connect adresinizi buradan bağlayarak dashboard'unuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada dashboard'unuzu, burada ne kadar ödediğinizi, ne kadar kazandığınızı ve benzeri şekillerde görüntüleyebiliyorsunuz. Bu site bu şekildeydi arkadaşlar. BUNSCAKE'i beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha çok bu tür videoların, bu tür projelerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bye.